Evet, 1000 yıl sonra dünya ve insanlar.
Adam, adam.
Sikeyim anasını, kıyamet kopmuşmuş. Bana ne amına koyayım, 1000 yıl sonra yaşayın.
Adam, adam.
Biz olmayacağız zaten abi ya.
Chat bunu rahat rahat izleyelim kuzularım. Eren Mutlu abimin yayınlar. Bir süre yayınlara gelemeyeceğim. Finaller başlıyor. Allah yar ve yardımcınız olsun kardeşlerim.
Adam, adam.
Almadan gelmeyin. Herkese iyi yayınlar. Beşiktaş olur. Adamsın Eren. Şu finallere girecek kardeşlerim. Koyun onların. Bitirin onların, içinden geçin. Burada sınıfta kalanı alttan ders alana basarım. Haberiniz olsun.
Adam, adam.
Aynen. Adamsınız. Fenerbahçeli aga aga yanlış anlamına neden olduysa kusura bakma, ben de şaka yaptım. Yok be kardeşim, ben yüzsüz adamım amına koyayım. Neyi yanlış anlayacağım? Şimdi 1000 yıl sonra arkadaşlar bunu çok fazla umursamayacağız, tamam mı? Bunu bir pervasız böyle ruhsuz gibi hayattan bezmiş bir orospu çocuğu gibi izleyeceğiz bunu.
Selam.
Çünkü biz 1000 yıl sonra tamam, ona göre izleyeceğiz.
Yaşama imkanımız yok.
Herkese merhaba. Bugün sizi zamanda yolculuğa çıkarıyorum. Ben Seçil. Zaman kapsülüne hoş geldiniz. İnsanlığın şu soruya kesin bir cevap vermesi mümkün değil. 1000 yıl sonra dünya nasıl bir yer olacak?
Abla sen 1000 yıl sonra dünya yazmışsın. Biz o yüzden geldik. Madem belli olmayacak niye bize böyle bir video çektin?
Ama yine de bilim
Ama yine deyiverdi.
insanları ve gelecek bilimciler bazı varsayımlarda bulunuyorlar. Gelin dünyayı gelecekte neler bekliyor beraber bakalım. Not: bu videonun içinde gizli bir mesaj var. Bakalım kimler çözebilecek? Zaman yolculuğu için ateşleme başlasın. 3, 2, 1. Odaklanılan amaçlardan ilki insan ömrünün uzatılması. Bunun için insan kanını temizleyen ve hastalıklardan arındıran nanorobotlar tasarlanacak.
Robot ne alaka amına koyayım ya? Robot mu? Ha, kanımızı tamam.
Bunu bir nevi vücudumuz için kullanılan su arıtma tesislerine benzetebiliriz. Bu sayede hücrelerin yaşlanması yavaşlayacak, kanser ve diğer hastalıklara çare bulunmuş olacak. İnsan
Abi kansere çare bulunsun ya. Kanserden insanlar ölmesin. Allah. Ya ben niye böyle tam bir pervasız bir ipne gibi böyle yayına girdikten sonra bana bir duygusallık oluyor böyle kötü şeyler duyunca ya.
Çok gerçekten duygusal bir insansın.
Evet. Böyle bir ipnemsi bir huyum var maalesef.
Evet, bana
Abi şu an ağlasana ya, çok
ömrünün uzaması
çekiyorsun bana.
üzüldüm.
Abi üzülüyorum, insanlar ölmesin kanserden ya.
bizi bir sonraki aşamaya taşıyor. Ölümsüzlük.
Bu biyoteknoloji,
Ben bu arada ölümsüz olmak istemem amına koyayım. Anasının amını.
Niye?
Sıkılırım lan, ne yapacağım amına koyayım ömrümün sonuna.
Ölüp ne yapacaksın abi?
Cennete.
He.
İnşallah <laughs> yani.
<chuckles> Umuyorsun herhâlde öyle bir şey.
Ya oğlum neden olmasın? Her Müslüman belirli bir süre yandıktan sonra cennete girecek inşallah.
<chuckles>
nanoteknoloji
Benimki biraz geç olabilir ama gireceğiz elbet yani. Cehennemde elbet bir gün dinleyeceğim chat. Söz vermedik ama elbet.
<laughs> Geri döneceğiz elbet bir gün.
veya insan vücuduna entegre edilen robotlar sayesinde mi olacak bilinmez.
Sen rahat ulaşabilirsin abi gidene kadar.
Ama pek bir önemi de yok. Bundan 1800 yıl önce insan ömrü yaklaşık 37 yıldı. Yani 35 yaşını geçen
Aa, 1500 yıl önce 37 yılmış chat. Ananı sikeyim. O zamana göre son 8-9 senem kalmış benim.
birine artık bunun
O da çok çok erken ya.
Abo!
Yok abi. O da çok erken be chat. Sıkılırım dedim de birden 37'de öldü. Aa, kötü oldum şu an. Yok.
bir ayağı çukurda, 1-2 seneye ölür gözüyle bakılıyordu. Şu an sahip olduğumuz teknoloji sayesinde ömrümüz 80-90 yıla kadar uzadı. Duruma böyle bakınca gelecekte ölümsüzlüğün formülünü bulmamız pek uzak bir ihtimal gibi durmuyor.
Vallahi yanlış anlamayın da ölümsüzlüğü bulursunuz. Öyle bir şey yok.
<chuckles>
Tüm bunları yapabilmek insanların
Adam, adam.
Zagrifs abim iyi akşamlar dilerim. Sağ ol tatlım, hoş geldin.
elinde. Peki ama sonsuza kadar yaşamalı mıyız? Daha da önemlisi, bunu istiyor muyuz? Sınırsız enerji ve temiz bir çevre nanorobotlar sayesinde mümkün olabilir. Şu an enerji için güneşten faydalanabilen robotlar su kaynaklarını ve havayı temizleyebilirler.
E amına koyayım, bizi hep şey diyorlar. Yok kuraklık gelecek, yok öyle olacak. İşte dünyada yeşil bir yer kalmayacak. Yaraktır, berektir, ıvırdır. Bu abla öyle demiyor. Allah çarpsın var ya, internet siteleri fazladan tık alabilmek için bizi böyle şeylere sokuyor, bizim psikolojimizi bozuyorlar. Bak abla ne güzel diyor. Robot diyor, yeşil diyor, hava temizleme diyor. Anlatıyor abla.
Ölümsüzlüktür.
Ölümsüzlük diyor. İnternet siteleri de amına koyayım 2025'te kıyamet kopuyor diye like diye veriyorlar. Hepimiz yarrak gibi tıklıyoruz içine. Doğru abi.
Dünyanın şu anki çevresel problemlerini düşündüğümüzde bu gelişmeler bir an önce gerçekleşse iyi
Chat size buradan çok deli kasa toplarım ha. Allah çarpsın baksana şurada her türlü. Şurada RAM var.
olur. Dünyanın gelecekteki hali biraz üzücü. Ama çok da kötü sayılmaz. Dünyamız doğal felaketler sonucu ortadan kalkabilir veya doğal kaynakları bitirdiğimizden dolayı insanlığın sonu gelebilir. Her iki durumda da kendimiz için yeni bir gezegen bulmalıyız. Bunun için Mars iyi bir başlangıç.
Allah aşkına neresi iyi bir başlangıç ya? Şuraya bak bir şuraya bak, nasıl iyi bir başlangıç ya? Su yok lan burada amına koyayım.
Ya o aşağı hortum atacağım da hortumla su mu çekeceğim buraya? Şuraya böyle gezegenin ben Rabbimin gezegeni. Böyle gezegen mi olur lan böyle? Toprak sahada maç yapar gibi. Yok abi.
Bir başka yıldız sistemini yönetim altına almamız gerekebilir ve bunu yapmak için uzaylılarla işbirliğine gidebiliriz. Neden olmasın? Galaksiler ötesinde yaşayan canlıları görecek kadar uzun yaşamayabiliriz. Ama belki de insan-robot karışımı yaratıkların gündelik hayatta var olacağı çağı yakalayabiliriz. Yine 1000 yıl öncesini düşünürsek, bugün tasarlanan robotların o zamanki insanların hayal bile edemeyecekleri bir seviyeye ulaştığını görebilirsiniz. Belki de robotların insan hayatına dahil olmaları sandığımız kadar korkutucu değildir.
Bu şey değil mi ya amına koyayım? AVM'ye giden TikTok fenomenleri temsili oturmuşlar burada videoya alıyor. Yürüme bilmiyor daha.
Işık hızında uzayda seyahat etmek belki de otobüse atlayıp işe gitmek kadar basitleşebilir. Tüm bu teknolojiler sonucu insan ömrü uzadığında kimse ölmediği için insan nüfusu artacaktır. Dünyanın toplam nüfusu
Reis kimse ölmezse İstanbul trafiğini düşünsene. Pi amını sikeyim. Oo! Avcılar Beylikdüzü arası 7 saat. Vallahi billahi.
her yıl %1.3 oranında artıyor ve bu sayı 100 yıl sonra iki katına çıkacak.
İstanbul nüfusu 50 milyon. 100
Dünyada şu anki nüfusun 100 katı fazlasına yetecek kadar yer olsa da doğal kaynakların ihtiyaçları karşılayabileceği şüpheli. Bu durumda kaynağını havadan alan, ucuz yiyecek yaratabilecek teknolojiye ihtiyaç duyacağız. Tabii bu gelişmeler esnasında
Yok abi ya. Harbiden bizim gezegenimiz başka moruk. Baksana şu güzelliğe bak. Bir de Mars'a bak. 1960 voleybol topuna benziyor ya amına kodumun Mars'ı. Bir de şu klaslığa bak. Şuraya bak. Bakar mısın kardeşim? Abi su bitmez ya. Amına koyayım okyanus suyunu temizleyin içelim dayı. Öyle bir teknoloji geliştirin. Değil mi? Varmış oğlum öyle bir tane aga bak şeyde okumuştum.
dünyayı
Bir tane belgeselde izledim.
Var da pahalı ya.
Tamam pahalı mahalı susuz kalmaktan iyidir. Ne yapalım yani? Aga bir düzenek yapıyor. 20 kaç? Chat 76 gün denizde mahsur kalıyor aganın teki. Okyanusta. Aga bir tane düzenek yapıyor kendine. Deniz suyunu, okyanustaki suyu arıtıp içiyor. Evet öyle bir şey yapılabilir.
uzaylılar istila edip insanları köleleştirebilir veya bir zombi salgını baş gösterebilir.
Yalnız şunu çok istiyorum. Hakikaten bir zombi salgını olsa vallahi bunu istiyorum yani.
Ya da ülkeler arası bir nükleer savaş çıkıp kendi kendimizi yok edebiliriz.
Bu senaryolar Hollywood filmlerine ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Ben bugün sadece geleceğe pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmak istedim. Belki de içimizden biri bu hayal ettiğimiz geleceği görebilir. Eğer şu an o hayal ettiğimiz dünyadaysan ve oldukça imkansız ama bu videoyu o gelecekten izliyorsan
Oo, abla bilim kurguya <laughs> girdi. Aynen. Abla bilim kurguda.
sana
Bak bak. Dur.
yoksa duymadın mı kanalını
Abla bilim kurguda. Bak şimdi.
ettiğimiz dünyadaysan ve oldukça imkansız ama bu videoyu o gelecekten izliyorsan
Senin tam amına koyayım. Çok güzel olurdu. Vallahi çok güzel olurdu.
<chuckles> Patlardı orada.
Oradaki dünya aynen. Oradaki dünyadaysan, başka bir gezegendeysen ve bu videoyu izliyorsan senin tam amına koyayım diye bir çok güzel olurdu. Vallahi bak.
sana bizden 2017 yılında yaşayan insanlardan selamlar.
Eğer olur da o gezegenden şu an bu yayını izliyorsan sizin ben amınıza koyayım. Ulan 1000 yıldır burada ızdırap çektik. Şu an virüs var. Evde tıkılmışız. Olur da bu yayın bir sonraki nesillere aktarılırsa, bundan 300 yıl, 400 yıl sonra başka bir gezegende bu videoyu izliyorsanız lan amına koyduğumun ballı ipneleri. Bizim belamız sikildi burada 2 senedir. Neler yaşadığımızı bilgi.
Biz neler çektik neler biliyor musun?
Şu an ben bileyim teknoloji sonsuz sizde. Amına koyayım şarj yok, bir şey yok. Yaşıyorsunuz, her şey bol. Ama millet açlıktan ölüyor burada. Amına kodumun ballıları sizi. Kapat videoyu burada.